Kürtaj caiz midir? Eğer caizse kaç güne kadar aldırılabilir şeklinde bir soru yöneltilmiş.
Evet. Şimdi bu tabi çok herkesi ilgilendiren bir konudur. Ve lakin de burada e, tabi maddelemek lazımdır. E, caiz olan kısmı var, olmayan kısmı var. Şimdi bunun caiz olmayan kısmını söyleyelim. Efendim, bir kadının çocuğu oldu, peşine bir daha çocuğa kaldı, hamile kaldı. İşte biz bunu nasıl bakacağız? Ee, veyahut da üç çocuğumuz var, dördüncü hamile kalındı. Veyahut iki çocuğumuz var, üçüncü hamile kalındı. Efendim geçimimiz dar. Ee, endişesiyle, bakamam endişesiyle kürtaj yaptırmak, bu çok büyük bir haramdır. Hatta öyle bir haramdır ki bu cahiliyet devrinde e, diri diri kızlarını e, gömmek ayarındadır. Çünkü ayet-i kerimede estaizu ve lâ tektulû evlâdekum haşyete imlâk, fakirlik korkusundan, bakamayız endişesinden çocuklarınızı öldürmeyin buyuruluyor. Bu ayet direkt bunlar, bunlara, bu kürtajı bu nedenle yapanlara, yaptıranlara taalluk eder. Bunu, buna razı olan kocası da, buna razı olan anası babası da, bunu yapan doktor da aynı haramı işlemiş olurlar. Bir çocuğu diri diri e, gömmek gibi bir günaha efendim alet olurlar, sebep olurlar. İşlemiş olurlar. Bu haramdır. Yani bakamam endişesi yok. Nehnu nerzukukum ve iyyâhum. Mevla buyuruyor. Onların da rızkını biz veriyoruz, sizin de rızkınızı biz veriyoruz. Bu kadar yaratılan yedi milyar küsür insana biz bakıyoruz. Bir çocuk daha doğsa onun bakamayacağız. Rızkı yaratan biziz. Zaten adam açlıktan ölmek kaderi ise altın vagonların içinde kilitli kalır. Altınlar yenmez, yutulmaz. Adam aç, bun, altın vagonun içerisinde ölür. Demek ki e, açlıktan ölmek kaderi ise zaten bu parayla çözülecek bir şey değil. Ama eceli başka bir şeydense de bu da açlıktan ölecek değil. O zaman kaderin sırrını araştırmak, bunu bakamam diye endişelenmek haramdır. Dolayısıyla bunun gereği olarak da bu sebeple, bu saikle e, kürtaj yaptırmak haramdır. Buna hiçbir müsaade yok. Ondan sonra bir şıkkı nedir? Efendim, çocuğun, şimdi bu ultrasonlar çıktı. Bu ultrasonlar e, nedeniyle insanlar e, şeye giriyorlar, ultrasona sokuyorlar e, işi. Efendim doktorlar diyorlar ki efendim bu çocuk beyin özürlüdür veyahut e, sakat doğacak, e, yok bacağı yok, yok kolu yok, yok efendim delidir şeklinde bir yorum getiriyorlar. Ve bu nedenle de diyorlar ki bu çocuğu alalım.
Bu sefer anne baba telaşlanıyor, işte bu çocuk özürlü olacak, ondan sonra biz bunu ömür boyu nasıl bakacağız, buna da yazık, bize de yazık falan şeklinde bir düşünceyle kürtaja gitmek istiyorlar. Bu da kesinlikle haramdır. Dört mezhebin hiçbirinde buna fetva yok. Çünkü bu gayba girer. Allah Teala beş gayb vardır buyuruyor. Ee, bunlardan biri de ve ya'lemu mâ fil erham. Ana rahimlerindekinin ne olacağı? Erkek mi, kız mı, sağlam mı, sakat mı, efendim güzel mi, çirkin mi, bunları ancak ben bilirim buyuruyor. Şimdi ultrasonlar tabii ki cinsiyet tespitinde bir noktaya kadar efendim e, bilebiliyorlar. Ama bu yine Allah'ın ayetiyle çelişmiyor. Çünkü neden? Allah'ın ben bilirim buyurduğu nokta onun su halindeykenden başlıyor. Dolayısıyla ana rahmine su halinde düşen bir çocuğun hiçbir ultrason cinsiyetini tespit edemez. Dolayısıyla ana rahmindekini ben bilirim ne demek? O rahme düşer düşmez ben onun ne olacağını bilirim. Ama sen tabii ultrasonla gördükten sonra, o doğduktan sonra nasıl ki herkes gördüğü gibi cinsiyetini, o da orada bir alet vasıtasıyla yardımıyla görüyor. Ama o alet bir yere kadar varıyor. Bazı kere de efendim e, apış arasını e, kapatmış olan çocukları ultrason zorlanıyor ve cinsiyetini tespit edemediği oluyor. Hatta ters tespitler rastlanıyor. Erkek olacak deniyor, kız ol, kız çıkıyor. E, efendim bu çok yaşanıyor. Dolayısıyla ultrason kesin tespit eder denmez. Tespit ediyorsa da cinsiyet belirlendikten sonra tespit ediyor. Dolayısıyla Allah cinsiyeti te- görünmeden biliyor. Bu böyle. Fakat e, sağlam sakat özürlü meselesi daha çok gayba giriyor. Burada efendim yok akraba evliliğiniz var, yok kan uyuşmazlığınız var, yok genetik bilmem tespitlerle buna kail olunamaz. Karar verilemez. E, bu yüzden çokları bize bu hususta fetva sormuşlardır. Biz de siz doğrunu Allah'ın izniyle doğsun çocuk bakalım. Hiç buna müsaade yok demişizdir. Ve kaç tane ben örneğini yaşadım. Ee, çocuklar normal doğdular ve şu anda da normal gelişimlerini sürdürüyorlar. Hiçbir özürlülük eseri görünmüyor. Dolayısıyla burada e, birçok doktorun yanlış konuştuğu, yanlış tespit ettiği veya para almak için bu işi ana babayı korkuttuğu e, şeklinde bir görüş hasıl oluyor. Ne olursa olsun hiçbir şekilde çocuk özürlü doğacak diye kürtaj yapılamaz, aldırılamaz. Bu da çok büyük bir haramdır. Aynı kız çocuğunu diri diri süsleyip de cahiliyetlerine kuyuya atıp üstünü kapattıkları gibi. Hem de diri diri öldürmek bu. Bu çok büyük bir haramdır. Ahirette katil ve caniler sınıfında haşrolur. Cehennemde de katil cezası görür. Bu iki şık. Peki ondan sonra ne geliyor? Efendim gün meselesi. Aldırılacaksa gün meselesi geliyor. Aldırılacaksa e, meselesinde sadece aldırılma e, müsaadesi ne zamandır? Efendim yüz yirmi günlükten sonrası içindir. yüz yirmi güne kadar da demin dediğim nedenlerle aldırılamaz. Ama annenin hayatı tehlikedeyse, Annenin hayatının tehlikede olması da e, böyle rastgele evhamla ve imlerle olabilirlerle değil. Kesin raporlarla ve bir doktorun lafına da burada güvenmemeli ve hatta mütedeyyin olan, dindar olan, Allah'tan korkan doktorlara da gidilmeli. Ne gibi? İşte efendim e, helal haramı bilmeyen adam da mesela oruç, ayağım ağrıyor diyor, sen oruç tutamazsın diyor. Hiç alakası yok ayağıyla orucun ama bazı adam mesela oruca karşı alerjisi var, oruç tutturmamak için böyle doktorlardan bazıları hareket yapıyor. Ama hakikaten e, Allah'tan korkan Müslüman bir doktor diyelim senin bu hastalığın oruç tutamazsın dediği zaman o adama müsaade veriyoruz. Neden? Orada fıkhın bir ayağı da doktora taalluk ediyor. Çünkü onu hoca bilemez. Doktor bilir o hastalığın, efendim orucun o hastalığa zarar verip veremeyeceğini veya zararın ne boyutta olacağını. Bu da bunun gibi mütedeyyin, dindar, Allah'tan korkan, helal haramı bilen bir doktor. E, tabi ehil olan bu hususta doktorlar var elhamdülillah. E, bu yüzden böyle bir doktorun müsaadesiyle veyahut görüşleri alınarak veyahut başka bir doktora gidildiyse de bunlara da raporlar götürülüp birkaç doktor en azından gezilip kıyas yapılıp sorularak annenin hayati tehlikesi varsa, annenin hayati tehlikesi varsa da yüz yirmi günlüğe kadar yüz yirmi günlüğe kadar annenin hayati tehlikesi varsa da fıkıh müsaade vermiyor. Yani Hanefi fıkıh da vermiyor, diğer üç fıkıh da vermiyor, üç mezhep de vermiyor. Ancak e, şimdi e, yeni fıkhi araştırmalarda Mecmu'ul Fıkıh İslami diye bir heyet kurulmuştur. Bunlar toplanıyorlar. Dünyanın her tarafından dört mezhebin alimleri bir araya geliyorlar. Bu konseyde son çıkan, yani bunların tabii şeyleri çıkıyor, biz de bunları alıyoruz. E, her sene bir iki cilt halinde bunların karara bağladıkları meseleler çıkıyor. Şu anda şöyle, orada da böyle bir mesele var ki annenin hayatı cidden gerçekten tehlikedeyse yüz yirmi e, günden sonra da alınabilir. Şimdi yüz yirmi güne kadar olan da tam e, şekillenmediğinden, e, ruh üflenmediğinden, e, canlılık belirtisi olmadığından ona hayati tehlikede müsaade veriliyor. Fakat yüz yirmi günlükten sonrasında müsaade verilmiyor. Fakat şimdi yeni heyetlerin e, istişarelerin neticesinde e, diyorlar ki çocuğun tamam canlandı çocuk ama çocuk canlandıysa da çocuğun yaşayacağındansa anne tabii yaşamış, bu yaşa gelmiş, bu kadar hayat yaşamış, bu kadar sorumlulukları olan bir konumdadır. E, annenin hayatı gerçektir. Şu anda çünkü yaşıyor. Çocuk ana karnında yaşıyor ama bu yine de dünyaya çıkıp yaşayacağı vesaire yani ve mevhumdur. Dolayısıyla biz annenin hayatını kurtarmayı daha önemseyelim. Çünkü hazır hayatta bir insandır. Bu insanın hayatını koruyalım diyerekten yüz yirmi günü geçse de annenin hayatı ciddi e, efendim tehlikedeyse e, bir müsaade var. Ama e, esasında tabii klasik fıkıhlarda klasik fıkıhlarda yüz yirmi günlükten sonra da müsaade verilmiyor. Ama biz ölüm kalım meselesi ise anne için yine bu fetvayı millete vermek durumundayız ki e, annenin hayatı hakikaten önemlidir. Bunu veriyoruz. Ama tabii e, kırk günden evvelki konu bir de kırk güne kadarki durum şöyle oluyor. Yine deminki dediklerim hep geçerli. Bakamam endişesiyle haram. Özürlü olacakmış lafları haram. Bunları verdik. Ancak mesela bir çocuğu var annenin. E, ikinci çocuğa peşine hamile kalınca bu birinci çocuk e, sütü kesilecek. Baba da süt anne tutmaya gücü yok. Maddi durumu babanın yok. Yeni doğan çocuk için efendim e, veyahut eski çocuk, yani süt anne tutup da bunları e, emzirecek maddi gücü olmayınca babanın, bu sefer bu doğan çocuğun süt hakkı var iki seneye kadar. Bu doğan çocuğun e, süt hakkı şey olacak, bir de e, zarar görecek çocuk. E, doğan çocuk. Çünkü o doğmuş, hakiki bir çocuk yaşıyor. Onun hakkını muhafaza için efendim böyle durumu kırk güne kadar olan, kırk günden sonra buna yok. Ama kırk güne kadar da bir tek bu meselede efendim e, çocuğun sütünü muhafaza için babanın da fakirliği, yani süt anne tutma dolayı, yeni doğan çocuğu bakamam değil. Süt anne tutup da bunların sütünü efendim temin edemem endişesi varsa kırk güne kadar da böyle bir endişeye e, itibar etmiş. İbn Abidin de fıkıhta bu şekilde bir müsaade veriliyor. Ama bu kırk güne kadar olandadır. kırk günden sonrasında böyle çocuk peş peşe oldu, onun sütü kaldı. Bunlara müsaade yok. kırk günden sonrasında hiçbir konulara e, müsaade yok. Annenin hayati tehlikesi bir tek ciddi sorundur. Bunun, bunun dışında e, müsaade yok. O da yüz yirmi günden sonrasındaysa e, yani o annenin hayati tehlikesi olsa da yine klasik fıkıhlar buna hoş bakmıyor. Çünkü diyorlar çocuk da canlandı artık. Hangisinin hayatını daha çok? Allah hangisini yaşatacaksa yaşatacak. Belki ikisini de yaşatacak. Çünkü orada yine gayba giriyor. Kimin eceli geldi gelmedi. Onların da yüzde yüz garantisi yok. Annenin hayat tehlikesi. Belki anne de yaşayacak. E o zaman çocuk da hayata ruhlan, canlandı. E şimdi hangisini feda edelim şekli olunca bu doğsun, Allah ne yazdıysa o olsun diyorlar. yüz yirmi günlük mesela, yani ruh üflendikten sonrasında klasik fıkıh müsaade etmiyor. Onun için bu annenin hayati tehlikesi lafı da çok önemli bir laftır. Çok iyi tespit ister. Mütedeyyin Allah'tan korkan doktorların mutlaka kararı, kıyasları yapılması lazımdır. Artık o noktada annenin hayatı kesin tehlikede gözüyle bakılıyor. Bütün doktorlar aynı sözde birleşiyorsa işte bir müsaade yeni fıkıh heyetlerde çıktı. Bunu da dinleyicilerimize duyuruyoruz ki hayat memat can zordur, tatlıdır. Onun için böyle bir müsaadeyi de duymuş olsunlar.